Gulya vampirlerle ilgili eski bir kitap buldu. Ve ne oldu bilin.
Vampirlerle ilgili her şeyi zaten biliyorum.
Yarasaya dönüşebildiğin yazıyor. Böyle bir şey yaptığını hatırlamıyorum.
Ben...
Bak burada uygun yaşa geldiğinde yapabileceğin yazıyor.
Ah, zaten uygun yaştayım. Her zaman dönüşüyorum.
Göster o zaman.
Ne? Şimdi mi? Tamam. Ama yalnız kalmam gerekiyor. Ben çatı katında olacağım. Biliyorsunuz yarasaların olduğu yerde görüşürüz. Hayatım boyunca hiç dönüşmedim. Yarasa gibi düşün, yarasa gibi düşün. Ben bir yarasayım. Şimdi. İşe yaramıyor. Başaramayacağım.
Draculaura!
Başardı.
Yarasa. Yarasa.
Bugün çok eğlenceliydi. Ha, eski haline dönmüşsün.
Gerçekten inanılmazdın.
Bütün sınıfta sadece sen A aldın.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
<laughs> Neler oluyor anlayamadım.